Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta yiyecek sıkıntısı çekmemek için kendime bahçe yapacağım. Ve bir sürü hayvan evcilleştireceğiz arkadaşlar. Keçi, koyun, inek, fil, öküz. Lafı çok uzatmadan intromuz gelsin ve videoya geçelim. Evet dostlar, şimdi ilk önce bir tarla yapmakla başlayalım. Buğday ekeceğiz. Bu arada ne yaptım bak. Sandıkların üzerine eşya çerçevesi koydum karışmasın diye. Şimdi abi öncelikle tohumlarınızı alalım. Bayağı bir tohum kazdım videoda önce. Bunları bekleyeceğiz tarla yapıp. Oğlum vallahi yine bura çorba olmuş ya. Öncelikle tarlayı nereye yapacağımızı söyleyeyim. Tarlayı buraya yapacağız, ahırı oraya yapacağız. Şurayı bir bellemeye başlayalım. Abi.
Kes! Koyarım senin. Kes!
Bas gitar. Aman şimdi. Bak bak bak, bana vuruyor bile. Ana kime vuruyorsun, kime vuruyorsun? Sen de bas git. Ne yapıyoruz? Öncelikle tarlamızı şuradan başlatalım. Ana dur, önce biz bunların suyunu ayarlayalım. Bak kuruyor. Kaç blokta bir su koyacaktık? 4 herhalde. 1, 2, 3, 4. Şuraya bir su. Dur abi, kovaları da alalım. Kovaları almadan olmaz. Neredeydi kovalar? Şuradaydı. Evet, 4 tane kovamız var.
Ayarlı, rahat olun.
Kovaları bir dolduralım abi şurada hemen. Tamam. Bu kovalardan su koyacağız abi. 1, 2, 3, 4 aynen. 1, 2, 3, 4. Şuraya da bir tane koyalım abi kürekle. Şuraya bir kova daha. Şuraya da şöyle, tamam. Şimdi buraları güzel bir şey yapalım. 2. Böyle 1, 2. Tarlamızı işliyoruz abi. Evet dostlar, tarlamız şöyle şimdilik böyle ince olacak. Ben şimdi ahır falan halledeceğim. Bu videoya yetişmez. Ben sonra genişletirim az daha, şöyle 2-3 blok daha genişletirim. Ekmeye başlayalım. Oğlum efsane acıkmışız lan. Biftekleri alalım da. Hop. Oh mis gibi. Ne bakıyorsun lan? Olmaz. Seri ceketi. Tavuk. Tavuk al bir tane. Al. Aman yapacağım şimdi. Hop. Tavuk bana aşık mı oldu ama? Kalp çıkarıyor. Yürü git lan. Lan. Sen kime aşık oluyorsun abi? Seni var ya çiğ çiğ yer.
Herkese öyle güvenmeyeceksin dost diye. Bu arada arkadaşlar Minecraft videoların arasına farklı oyunlar da çekeyim mi, yorumlara yazın, yoksa sadece Minecraft mı çekeyim? Onu da söylerseniz iyi olur. Daha şu yapacağız oğlum ya. İnekleri küçük bir alan yapacağız. Hayvanlara ineğini. Hadi bitti sayılır. Hop hop evet. Arkadaşlar tarlamız böyle, bu tarlayı ne için kullanacağız? Eğer halatla inekleri getiremezsek buradaki buğdaylarla getireceğiz. Daha kolay oluyor. Hem de daha bir sürü inek getirebiliyorum. Gerçi halatla da bir sürü inek getirebiliyorduk ya. Bunlar büyüye dursun, biz de çitlerimizi yapalım abi. Ahırımıza başlayalım. Ahır yapmayacağız daha. Üstü açık bir yer yapacağız. Ne diyor? Ağıl mı diyorlardı? Ağıl yapacağız. Şimdi şunları falan videodan önce yaptım. Videodan önce yapıyorum abi. Videoda sonra 2 saat uğraşmayalım. Videonun süresi uzuyor. Şimdi başlayalım. Şuradan. Hop. Yanlış yere mi koydum? Neyse kalsın öyle. Kapı yapmayacağım abi. Halı koyacağım. Halı daha basit. Kapıyı açmaya uğraşmayacağız yani. Hoppala çok iyi. Şuradan da. Bu arada arkadaşlar şu anda Minecraft serisinin devamı için bir like atarsanız çok sevinirim gerçekten. Like'ınız ilaç gibi geliyor valla. Yetti lan valla, çiti tam yapmışım ha. Oğlum. Ha şuradaki fazlaları da alalım, tam yeter. Akşam oluyor abi, hemen yatayım da. Creeper'lar. Ne oldu lan, ödüm koptu. Toprak sesi miydi? Evet bugün bir gidip yatalım abi. Şunlar da bir büyüsün çabuk. İneklik getireceğiz daha bir sürü hayvan. Şimdi dayı. O ses ne al? Oh çok iyiyiz. Tarlayı hallettik. Daha tarlayı büyüteceğiz. Bu arada abi akıllı tarla falan yapmayı düşünüyorum ileride. Böyle düğmeye basıyorsun otomatik suyla beraber, biliyorsunuzdur ya. Minecraftçılar burada. Çılgın Minecraftçılar. Bir tane buğday alayım da en azından hayvanları bir getireyim şimdi de. Dur lan, bir bölmeler açtım mı? Açmadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sayamam ya, neyse. Rastgele bölme açacağım ya. Ana şey bitti, çit bitti. 30 tane çit vallahi işimizi görür ha. Koş hadi koş bak geliyor alan. Bura tavuklar için ya da inekler için olabilir. Şöyle geçişi açalım da. Oğlum, Allah Allah. Genişliği böyle olsun. Amına zombi çok yaratık bul elmas kılıcım. Fark etme bize yaratık. Hepinizi keseriz.
Buradan abi hayvanları geçireceğiz. Yakında abi şuraya arkaya ahırı da yapacağız. Ahıra bağlayacağız burayı. Yazlık gibi olacak yani. Oğlum nasıl kırıldı lan kazma hemen. Şimdi kral meyveler ne durumda? Meyve diyorum. Buğdaylar. Şimdi gidip kemik var mıydı bizde ya? Bir tane buğday yeter. Sürü hayvan getireceğiz. Yok. Bekleyeceğiz abi. İnek gibi bekleyeceğiz. Ya da halatla da çekebiliriz. Dur. 6 tane halatım var la. Burada da 2 tane var. Hop tamam. Lan inek spavlanmıyor burada ya. Vallahi inek lazım. Yok abi inek falan yok burada. Şöyle geçici bir merdiven yaptım. Şöyle şuradan bir bakayım inek var mı? Koyun var bir tane. Hatta 2 tane koyun buldum. Yani iyi, iyi güzel başlangıç. Koyunlar. Siz lazımsınız abi. Ah. Abi o nasıl gelecek buradan? Gel kral. Gel. Gel çiftliğime gel. Koyun bölümü inek. Şu orta inek olsun. Gel bakayım. Domuz da ekleyeceğim de o da sonra eklerim onu da. Gel kral. Hah. Seni hallettik. Seni halletmiş olalım. Tavuk. Tavuğu hemen çekelim tavuğu da. Buğdayla. Gel kral. Gel. Geliyorum ha. Bu buğdaya geliyordu. Oğlum düşecektim ha son anda. Gel. Bili bil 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 bil. Bil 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 Doberman. Tavuk sen de şurada kal. Gel bak bak bak. Şurayı hemen. Tamam böyle kapat. Gel bili bil. Aha inek. Dostum gel bayım bırak. Çek tavuk gel buraya tavuk. Hop bağlı. Tamam.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Evet arkadaşlar sonunda bir tane daha inek buldum. Şimdi bu hayvanları çiftleştireceğiz. Vallahi götüm çıktı bulasıya kadar ya. İnek spawnlanmıyor abi bu yoma. Şimdi kraldı yağmur da yağıyor. Şu ineğe de sokalım bir çiftleştirelim sizi. Hop gel bakayım. Gel bakayım gel bakayım. Tavuk kaçıyor tavuk kaçıyor. Kaçma. Yok. Gel bakayım sen nereye kaçıyorsun? Gelsene abi. Yok. Ya bu tavuk mal ya. Lan gelsene. Gel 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 gel. Şurayı da bir kapatalım. Tarlamız büyümüş mü bakalım. Oo güzel güzel. Şu büyüyen buğdayları toplayalım.
Büyüyen büyümeyen hepsini topladık amına koyayım. Tamam. Şimdi çiftleştirme zamanı, bayağı tohumumuz oldu. Şimdi hayvanlarımızı çiftleştireceğiz. Hop. Gelin bayım. Gelin möler. Önce sizden bir başlayalım. Girişin. Girişin, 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 girişin. Girişin, girişin. Oha, seviye mi atlıyoruz? Yok artık. Çok iyi bir şeymiş. Dur. Aha. Çiftleşin abi. Çiftleşin, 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 çiftleşin.
Kes.
Yavrular oldu. Anne ne yapıyorsunuz lan? Şunu bir yedirelim. Hocam olsun. Al. Ha. Bak bak bak, birleşiyorlar şunlara bak şunlara. Şimdi hop hop. Bak bak. Ha. Girin birbirinize, yiyin birbirinizi. Güzel. Bu hayvanları böyle çiftleştire çiftleştire. Evet, hayvanlarımız böyle arkadaşlar işte. Şu yağmur da bir durmadı ya. Allah'ım ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Niye sayıyorum lan, mal mıyım? Hop. Mükemmel oldu. Dayı buna çit yapmak istemiyorum çünkü tarla dediğinde çit olmaz. Bahçe dediğinde çit olur. Biz tarla yaptığımız için çit yapmayacağım. Böyle olacak, klasik. Bu arada yağmur yağınca daha çok mu hızlı, daha mı hızlı büyüyordu ya? Onu bir yorumlara yazsanız da. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Eğer bu videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte hayvan evcilleştirdik ve bahçe yaptık. İki işi aynı anda yaptık aslında. Çok iyi bir video oldu. Videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda, bir dahaki etkinliklerde görüşmek üzere. Bay bay.